Hobbyland'in değerli takipçileri, hepinize iyi akşamlar. Yaklaşık bir haftadır video paylaşmıyordum. Malum e, çekiliş yaptık ve çekiliş sonrası çekiliş videosu aşağıda kalmasın diye bir süre video paylaşmadım. Hayırlısıyla çekilişimizi gerçekleştirdik. elli yedi tane hediye verdik arkadaşlar. E, bunu gurur ve mutlulukla söyleyebiliyorum. Bu konuda destek olan arkadaşlara, canlı yayında destek olan arkadaşlara, e, onun dışında sponsorlarımıza, hepsine çok teşekkür ediyorum. Harika bir çekiliş yaptık. üç yüzün üzerinde e, katılımcımız vardı ve elli yedi tane hediye verdik. E, önümüzdeki haftadan itibaren hediyelerin gönderimlerine başlayacağız ve birçok arkadaşımızı da sevindireceğiz. Türkiye'nin pek çok yerine hediye verdik ve bu bizi çok mutlu etti. İnşallah bu çekilişlerin de devamını getireceğiz. Sizler de mutlaka takip edin çekilişleri. E, çünkü elimizden geldiği kadar çok hediye vermeye çalışıyoruz. E, birçok arkadaşımızı da sevindirmeye çalışıyoruz. Özellikle pahalılığın e, çok revaçta olduğu bu dönemde, çok üstte olduğu bu dönemde e, öğrenci kardeşlerimize çıktığı zaman ben çok seviniyorum. E, bunlar hem onları bu hobi konusunda yüreklendirmiş oluyoruz, hem de bir ihtiyaçlarını karşılamış oluyoruz. E, bu açıdan da e, hem sponsorlar olarak, hem destekçiler olarak, hem de ben e, bunu yaptığımız için çok mutluyuz. E, çekilişlerimiz yılda iki tane olacak gibi gözüküyor. Hayırlısıyla bakalım. E, bir sonraki çekilişi de mutlaka bildireceğim. Kanalımızı takip edin. Bizi mutlaka takip edin. Bizi yürek, yüreklendirin. Biz de her seferinde daha fazla üzerine koyalım ve daha güzel çekilişler gerçekleştirebilelim. Evet, bir hafta sonra akvaryumumuzun karşısındayız sizlerle beraber. Ee, akvaryumda son durumumu da paylaşmak istedim. Şu anda gördüğünüz gibi akvaryumum oldukça hareketli. Balıklarım da oldukça keyifliler. Ee, aslında daha yeni balıklarla e, sizleri tanıştırmak istiyordum ama şu anda e, gecikmeden dolayı diyelim. Henüz daha yeni balıklarım akvaryuma giriş yapmadılar. Onlar girdiğinde çok daha renkli, çok daha güzel bir akvaryum gösterebileceğim size. Akvaryumumuzda ama şu an için herhangi bir sıkıntımız yok. Uzun zamandır bir ölüm yaşamadık. Bu arada anubiaslarımız e, Akvaryumumuza oldukça büyük keyif kattılar. Ben tekrar tekrar e, yine söylüyorum. E, akvaryumda Anubias e, güzel bir bitki ve kullanışlı ve uzun ömürlü bir bitki. Bu yüzden mutlaka tavsiye ediyorum. Balıklar da zaman zaman yapraklarını yiyebiliyor. Gene mos bitkisini mutlaka tavsiye ediyorum. Benim şurada taşımın üzerinde sarılıydı ama e, balıklarım sağ olsunlar hepsini yediler, bitirdiler. Vatozlarım artık görünecek boya geldiler. Görüyorsunuz taşın üzerinde yavru vatozlarım. Artık onları net olarak görebiliyoruz. E, bu arada gördüğünüz gibi bambu da her yerden filizlenmeye başladı. Aşağı doğru iyice uzadı. Ee, yakında tek tek onu dikmeyi planlıyorum. Ee, bayağı bir bekledim açıkçası. Ramirezilerimiz oldukça güzelleştiler ve büyüdüler. Gayet de sağlıklılar. Gördüğünüz gibi <laughs> şu anda da bir Ramirezi, kafa kafaya bir Ramirezi tartışmasına denk geldik. Ramireziler Kribensisler gibi değil. Yani bir mekan belirleyip o mekanı e, tutmuyorlar. Özellikle hani herhangi bir yavrulama durumu yoksa, biliyorsunuz Kribensisler e, mutlaka bir yeri belirliyorlar ve oraya kimseyi yaklaştırmıyorlar. Ama Ramireziler'de bu durum geçerli değil. Ramireziler e, genelde e, hareketli gezmeyi seviyorlar. Ve e, şey de grup olarak da gezmiyorlar. Tek daha çok tek takılmayı seviyorlar. E, benim burada gruplarım Black Neonlarım, Neon Tetralarım, e, yeni tetralarım. Gördüğünüz gibi e, Hobihanem İrfan abiden aldıklarım ve kırmızı burunlarım. Onlar genelde grup geziyorlar. Onların sürü hareketleri e, büyük balıklarımın daha keyifli olmasını sağlıyor. Büyük balık bakıyorsanız arkadaşlar, çevresine ufak sürü balıkları eklerseniz e, büyük balık kendini güvende hissediyor ve e, daha keyifli, daha sağlıklı oluyor. Bunu söyleyebilirim. Şu anda Ramirezi'mi de göstermek istiyorum. Ya her seferinde söylüyorum ama Ramirezi gerçekten akvaryumda bakılabilecek en güzel balıklardan bir tanesi. Tamam, bakım şartları biraz zor. E, her suyu beğenmiyor. Ama tabii bunu tecrübeyle öğreniyorsunuz. Çok da kolay bir şey değil. Zaman geçtikçe e, bakımı sizin için daha da kolaylaşıyor. Bu sebeple yani Ramirezi'ye ben Kesinlikle akvaryumda e, çok ayrı bir yer ayırıyorum. Ve benim her zaman ana türüm olarak kalacağını düşünüyorum. Yani çok daha farklı, çok daha güzel bir balık bulmazsam, ki bugüne kadar görmedim. Ramirezi'nin güzelliği hiçbir tatlı su balığında yok. Tuzlu su balıklarıyla tabii karşılaştırmayacağım. Onların e, renkleri, e, desenleri çok daha farklı. Ama tatlı su balıkları içerisinde Ramireziler ve Apistogrammalar kadar güzel bir balık türü bana göre yok. Aynı zamanda da çok ilginçtir ki Ramireziler iletişim de kuran balıklar. Yani e, sizin yanına geldiğinizde anlıyor, yaklaşıyor. Öyle bir ürkekliği de yok balıkların. Bunları ben çok yavruyken aldım. E, hobihanemden. Bu boya kadar getirdim. İnşallah da ömürleri daha da uzun olacak. Şu an için akvaryumumuzda her şey yolunda. İleride inşallah yakın zamanda yeni balıklarımızı da ekleyeceğiz. Tekrar güzel görüntülerle karşınızda olacağız. Bizi takip ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna lütfen basmayı unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle.